Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz çok önemli. Hepinizin merak ettiği bir konudan bahsedeceğim. İlk öğretim okullarına yabancı uyruklu vatandaşlar çocuklarını nasıl kaydettirebilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Her bir yabancı uyruklu vatandaşın çocuğunun güzel bir şekilde eğitim alması düşünüyorum ki bir mecburiyettir. Çocuğun geleceği için. Biraz bunlardan bahsedelim. Nasıl okula kayıt ettireceğiz çocuğumuzu? Değerli yabancılar, değerli veliler, çocuğunuzu okula götürdüğünüz zaman sizden okul şunu istiyor. Çocuğun ikamet izni ve çocuğun ikamet izni yok ise çocuğun yabancı kimlik numarası olması gerekiyor. Eğer çocuğun ne yabancı kimlik numarası ne ikamet izni yok ise maalesef siz çocuğu okula kayıt ettiremeyeceksiniz. Bakın burada sizin kaçak olup olmamanız önem taşımıyor. Yani işte bazılarınız çünkü bu soruları soruyorsunuz. Çocuğumun ikamet izni var ama ben kaçağım, çocuğu kaydettirebilir miyim? Tabii ki kaydettirebilirsiniz. Burada en önemlisi çocuğun kaçak olmaması. Eğer dediğim gibi çocukta bir ikamet izni var ise veya ikamet izni yok, ikamet izni yerine yabancı kimlik numarası, geçerli bir kimlik numarası var ise siz çocuğu okula, ilk öğretim okuluna kayıt ettirebilirsiniz. Peki e, ikamet izni olmayan, yabancı kimlik numarası olmayan yabancı uyruklu vatandaşların çocuklarının durumu nasıl olacak? Tam da Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak biz burada devreye giriyoruz. Avukatlarımızın eşliğinde yabancı kimlik numarası almanıza, çocuğun geleceği için çocuğun okula yerleştirilmesinde Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak sizlere danışmanlık hizmeti sunuyoruz arkadaşlar. Bizleri izleyin, kanalımıza abone olun ki yeni güncel bilgilerden ilk önce sizler haberdar olasınız. Bizleri izlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Bizlere ulaşmak için yapmanız gereken sadece bizimle iletişim kurmak. Hoşça kalın.